Teknoman'dan herkese merhaba. Dostlarım, TCL'in alt markası iFFALCON, Türkiye pazarına S55, U65, U75 ve U95 modelleriyle hızlı bir giriş yaptı. Ancak bu cihazlar sadece internette satıldığı için çoğunuzun aklında haklı bir soru var. Görmeden, dokunmadan alınır mı? İşte bu videodaki amacımız, alacağınız iFFALCON modelinin kalitesini mağazadaki hangi TCL modeline bakarak anlayabileceğinizi göstermek. Şunu baştan belirteyim, cihazlar birebir kopyadır demiyoruz. Ancak panel yapısını ve performansını test etmeniz için teknik olarak en yakın ikizini buluyoruz. Sizi acaba hangisine benziyor derdinden kurtaracak analizimiz başlıyor. Kağıt kalemler hazırsa başlayalım.
İlk durağımız mutfaklar, çocuk odaları veya yazlıklar için düşündüğünüz bütçe dostu seri iFFALCON S55.
Bu cihazı anlamak için en yakın teknoloji mağazasında TCL S5400 modelinin yanına gidin.
Peki bu kasanın içinde ne var? Arayüze bakacak olursak, ikisinde de Android TV işletim sistemi çalışıyor. Google TV değil, daha hafif olan klasik Android arayüzü. Panele baktığımızda ise bizi standart bir LED panel ve 60 Hz yenileme hızı karşılıyor. Donanım tarafında ise genelde bu segmentte 1 veya 1,5 GB RAM ve 8 GB depolama bulunur. Peki mağazada yapmanız gereken test nedir? S5400'ün kumandasını elinize alın, menüler arası geçiş yapın. YouTube'u açın. İşlemcisi bir amiral gemisi olmadığı için menüdeki o milisaniyelik tepkime süresine dikkat edin. Eğer S5400'ün hızı sizi tatmin ediyorsa, S55 de evde sizi üzmez. Görüntü olarak FHD çözünürlükte standart bir parlaklık sunarlar. Beklentiniz haber izleyeyim, diziye bakayım ise bu ikili işinizi görür. Ama çok fazla uygulama yüklerim derseniz bu model sizi tatmin etmez.
Gelelim asıl rekabetin döndüğü yere, salonlarımıza. 4K bir TV arıyorsanız iFFALCON U65 serisi karşınıza çıkacak. Mağazadaki muadili ise çok popüler olan TCL P635 veya P735 serisidir. Burada teknik özellikler bir tık yukarı çıkıyor. Arayüz tarafında artık Google TV dünyasındayız. Daha modern, daha akıcı. İşlemciye gelirsek, içerisinde genelde 4 çekirdekli, yapay zeka destekli bir işlemci vardır. Bu işlemci ne işe yarar? Sizin TRT'de izlediğiniz HD yayını alır, 4K'ya yaklaştırır. Panele bakacak olursak, burada Direct LED teknolojisi ve HDR10 desteği görüyoruz. Mağazada TCL P635'i bulduğunuzda yapmanız gereken test şu. Standart bir ulusal kanal açtırın. Çamurlaşma var mı? İşlemci görüntüyü netleştirebiliyor mu? Ayrıca siyah bir ekran açıp köşelere bakın. Işık sızması var mı?
TCL P serisi fiyatına göre çok tutarlı bir panel sunar. U65 de bu güvenilir mimariyi, yani aynı anakartı ve paneli kullanır. Referans noktanız bu cihaz olabilir.
Sırada U75 modeli var. Benim için siyah beyaz değil, renkler önemli diyorsanız QLED dünyasına hoş geldiniz. Yani iFFALCON U75. Televizyonun mağazadaki teknik benzeri çok satan TCL C645 modelidir. Burada teknik tablo biraz daha üst seviyelere çıkıyor. Teknoloji olarak Quantum Dot yani QLED kullanılıyor. Bu demektir ki panelin önünde milyarlarca nanokristal var, renkler soluk değil, canlı ve doygun. Görüntü teknolojilerinde Dolby Vision ve HDR10 Plus standart olarak geliyor. Oyun tarafında ise Game Master modu devreye giriyor. 120 Hz veya 144 Hz DLG teknolojisiyle oyunlarda daha akıcı bir deneyim sunuyor. Burada mağazada yapmanız gereken test şu. C645'in karşısına geçin ve demo modundaki kırmızılara, yeşillere bakın. O renklerin canlılığı sizi cezbediyorsa, internetten alacağınız U75 de kutudan aynı renk paletiyle çıkacak. Çünkü paneller aynı fabrikadan çıkıyor.
Geldik listenin zirvesine. Eğer ben en iyisini istiyorum ama çok paralar vermek istemiyorsanız, iFFALCON U95A bir fırsat ürünü diyebilirsiniz. Bunu cihazın mağazadaki benzeri, fiyatı çok daha yüksek olan TCL C755 modelidir. Bakın burası çok önemli çünkü donanım şaka değil. Panele bakacak olursak karşımızda mini LED var. Arkada 500'den fazla karartma bölgesi mevcut. Siyahlar gri değil, zifiri karanlık. İşlemci tarafında piyasanın en güçlülerinden MediaTek Pentonic 700 oturuyor. Menüler çok hızlı akar. Hız konusunda gerçek 144 Hz VRR paneli var. PS5 veya PC bağladığınızda monitör performansı alırsınız. Hafıza ve RAM'e değinirsek 3 GB RAM ve 32 GB depolama ile geliyor. Ses sisteminde ise arkasında gömülü bir subwoofer var. Yani 2.1 ses sistemiyle geliyor. C755'i bulduğunuzda mağazada yapmanız gereken test, blooming yani ışık taşması testidir. Simsiyah bir ekranda beyaz bir yazı geçtiğinde etrafı parlıyor mu? Hayır, parlamayacak. Çünkü mini LED bu demek. İşte o mağazada hayran kaldığınız görüntü kalitesinin çok benzerini, hatta aynısını U95A modelinde bulabilirsiniz.
Özetle dostlarım, iFFALCON, TCL'in defolu veya yan sanayi ürünü değildir. Aynı mühendislerin elinden çıkan, aynı banttan inen, sadece dağıtım ve pazarlama maliyetleri düşürülmüş kardeş modellerdir. Şunu da söylemem lazım, arada illaki küçük farklar olabilir. Onun da takdiri size kalmış. Aradaki fiyat farkı bunu tolere edebilir. TCL mağazada dokunun, test edin, işlemcisine ve paneline notunuzu verin. Benim bu anlattıklarıma ek, iFFALCON'un sitesine girip ürün özelliklerini karşılaştırın. Kafanıza yatarsa sepetinize ekleyin.
Şunu da söyleyeyim. Tüm ürünler birebir aynı deme şansım yok. Ben sadece size bir yol haritası çizmek istedim. Yaptığım araştırmalarda bu ürünleri benzer olarak buldum. Siz iFFALCON'un şu modeli TCL'in şu modeline daha çok benziyor diyorsanız onu da yorumlara yazın. Sorularınız varsa da yorumlarda buluşalım. Hepsini tek tek okumaya çalışıyorum. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Teknolojiyle kalın. Hoşça kalın.